Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mercedes otuz üç kırk aracımız ile bir elli metrelik bir yol gideceğiz. Aracın konforundan, işte içindeki göstergelerden, damper nasıl iner kalkar düğmelerini göstererekten sizde kısa bir video çekeceğim. Aracımız iki bin on beş model BlueTEC otuz üç kırk, BlueTEC beş. Göründüğü gibi konsolu zaten bildiğiniz Mercedes konsolu, viteslerimiz, yol bilgisayarımız, e, burada teybimiz var. Bu da elektronik takografımız. Göstergeleri göstereyim. Hava tankı, yakıt tankı, şu üstündeki mavi çizgiler de e, aracın AdBlue'sunun e, gösteriyor. Aracımız daha seksen bir bin kilometrede. Anıl damper var. yirmi dört metreküplük bir damperimiz var üzerinde. Şöyle e, bu butonu damperimizi kaldırmaya gösteriyorum. Bu buton havaya doğru kalktığında ve e, şunu çektiğimizde aracımız e, damper kaldırma pozisyonuna geçiyor ve şu anda görürsünüz damper kalkıyor. Damperimiz bu şekilde kalkıyor. Şöyle de gösterebilirim. Sonrasında e, damperi kaldırdık. İndirmek istediğimizde de bu sefer e, böyle yukarıya doğru basıyoruz. Hızlı indirmede aracımız indiriyor. Şöyle görüldüğü üzere aracımız indirdi ve e, sistem otomatikmen kendisini kapatıyor. Şöyle tekrar butonu kapatıyoruz. Viteslerimiz bir, iki, üç, dört ve çarptırdıktan sonra beş, altı, yedi ve sekiz olmak üzere sekiz ileri vitesi var. Bir karınca e, vitesleri vardı daha önce. Şimdi karınca vitesleri yok. Şu sanırsam bir, e, o da karınca vitesi yerine geçiyor. El frenimizi saldık. Şimdi kısa bir video çekelim. Kısa bir hareket videomuz. Burada bir Mercedes, e, pardon Ford Cargo aracımız daha var. Çöp kamyonumuz. Bu e, Hyundai, ay, Hitachi marka bir ekskavatör. Bu çöp arabası. Ford Cargo. Burada bir Cat üç yüz otuz iki F var. E, iş makinesi. Yanında B M C Pro var bir adet. Bu eski yadigar bir kamyon. Bu da kombine aracı diye e, bildiğimiz kanal temizleme aracı.
Malzememizi getirip buraya döküyoruz. Yani kum, taş tozu ve evet, mıcır olmak üzere üç cins malzememiz var. Bunları buraya getiriyoruz. Buradan da daha sonra hazır beton ve beton boru, parke taşı olmak üzere beton santrallerle, iki adet beton santralle yapılarak fabrikamızın içine sevki oluyor. Orada da makineler imalatta basıyorlar bunları. Arabamız e, gayet konforlu ve güçlü bir araba. Yani kendim de kullandığım için biliyorum. Çok rahat bir araba. Hepiniz zaten bilirsiniz Mercedes'in konforunu ve rahatlığını. Rahat, güzel bir araba yani şu <laughs> kargolarla kıyaslanamaz bile. Telefon kamerasıyla görüntü aldığım için e, biraz sallanıyor. Kusura bakmayın. Arazide biraz e, yani çukurlu olduğu için de sallanıyor. Hani batma, göçme gibi bir durumumuz yok ama karşıda iki adet Mercedes on sekiz kırk tırımız var. Onların bir tanesi iki bin sekiz, bir tanesi iki bin dokuz model. İşte Lobet, Saldorse, havuz damper vesaire. Burada bir Volvo iş makinemiz var. Ekskavatör. Bir tane daha Cat e, üç yüz, e, affedersiniz, dört yüz otuz iki F var. O öteki makinenin emsali. Aynısı. Daha doğru. Aynı gün geldiler ikisi de. Evet. Aracımızı aldığımız yere tekrar geri götürüyoruz şu anda. Bir yemekçi kardeşimiz geçiyor. Geç abicim sen. Rahat rahat göstere göstere videomuzu çekebilirim. Aracımı az önce çıkarttığım yere şu anda tekrardan sokuyorum. Şöyle size rahat rahat görün. Evet. Aracımızı getirdik ve düzgün bir şekilde yerimize bıraktık. İş makinemiz Volvo ve makinemizin lastiklerini söktük. Şimdi yeni lastikler gelecek. O gelene kadar şimdilik böyle bıraktık onu da. Videomuz bu kadar. İnşallah size keyifli bir vakit geçirebilmiş, geçirmenizi sağlamıştırım. Daha takipte kalın diyeceğim ama <laughs> sanmıyorum pek. Videomu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.